Merhaba arkadaşlar. Öncelikle bir şey söylemek istiyorum. Ee, arkadaşlar çoğu kişi abonelikten çıkmış arkadaşlar. Buna çok üzüldüm. Çünkü ben yüz aboneyim diye akşam ve sabah yatamadım yüz abone oldum diye. Ama şimdi bakıyorum doksan dört abone. Arkadaşlar video atmıyorum diye abone düşüp duruyorsunuz yani. Ee, bir de video izleyenlerim çok düşmeye başladı. Bu arada arkadaşlar neyse bunu geçelim. Yeni set gelmiş. Ben pek akına giremediğim için yine ben bu setin hiçbirini alamadığım için yine alamayacağım. Para yatırsam anca şay setini alabilirim. Ama hiçbir çekilişte kazanacağımı düşünmüyorum. Böyle arkadaşlar. Çok güzel bir set. Ben arkadaşlar bu seti istiyorum. Sonra bu seti istiyorum. Sonra bu seti istiyorum ama hiçbirini alamıyorum abi. Niye ben bu kadar fakirim? Fazla çok zenginsin demiş ama e, çok fakirim arkadaşlar. E, bu arada arkadaşlar e, şöyle yeni yerler gelmiş. Bu arada karga gelmiş. Anlamadım niye karga geldi. Neyse. Böyle çoğu şey indirimde farkındaysanız. Bunlar çok tatlı. Sonra böyle bir bakalım. Üstler. Altlar. Bu arada arkadaşlar ben pek video atamıyorum. İşte derslerime çalışmam gerekiyor. Ee, şimdi bir gelelim. Başka bir yere gidelim. Şimdi bir bakalım kaç jetonumuz varmış. Arkadaşlar ben çok fakir olduğum için yine jeton sayılmaz diye düşünüyorum. Hemen bakalım. Gidelim. Ben e, dün oyuna girdim fakat yani bulamadım ama arkadaşlar sizden bir rica ediyorum. yüz abone lütfen olalım. E, ve olursak e, çok mutlu olurum açıkçası. E, şöyle hemen toplayalım. Biraz akşam akşam topluyoruz ama buraya da yeni bir şey gelmiş arkadaşlar. Böyle kar toplama şeyi. Ee, bu arada arkadaşlar daha çok böyle kız setleri gelmeye başladı farkındaysanız. Ee, daha çok ben görüyorum işte böyle e, kız setleri daha fazla gelmeye başlıyor. Şöyle arkadaşlar o sonunda iki yüz bir oldu abi. Çok mutlu oldum. Yakında Bedge'yi alırım inşallah. Hı, bakalım. Ama normal sonunda da daha fazla vermesi gerekiyor. Kaç lira? Bir tane verdi ya. Ne kadar? Aa tam yirmi tane. İyi tamam bakalım. Çok kişi alamamış durumda galiba. Bilmiyorum ama çok kişi almış. Allah'ım ne diyorum ben. Bakalım şu an kaç gerekiyor bana. üç yüz elli bin mi? <gasps> Ben bunu alamayacağım bence. iki yüz daha iki yüzden az ya. Bakın şuraya. Hı. Bu arada arkadaşlar istemek ay iş, işte istek atmak isteyenler böyle. Ee, bir de bu arada size varken bir şey değiştiriyorum. Hmm. Güzel. K-pop'in yapmayacağım dansı. Dansı daha tatlı böyle. Pop olarak bir şunu da yapabilirim. Bu güzel. Ve çoğu kişi demiş ki işte Duru kombin yap. Bir arkadaşlar kombin olarak da şunu söyleyeyim. Bir böyle bir şey var. Hemen tanıtayım. Saç olarak The Kaja. Üst olarak Foa West Walker Top. Sonra alt olarak da Fall Hot Stuff Hot Pants. İsteyen dondu durdurarak bakabilir. Sonra Fall Rudolph Slippers var. Şimdi gelelim ikinci kombinimize. Ben daha çok kombin yapmıyorum. Benim kombinlerim bunlar. Ama daha da fazla kombin yaparsam ekleyeceğim. Bu arada arkadaşlar bir dakika şuraya geçeyim hemen. Bir de bir elfi bulmaya çalışalım. Sonra videoyu kapatacağım. Ama lütfen sizden tek isteğim kanalıma abone olmak ve videoma like atmak. Ben arkadaşlar sadece bu kadar diyorum. Başka hiçbir şey demeyeceğim. Ee, siz de zorlamayın illa abone olacaksınız diye bir şey de demiyorum. Eğer abone olursanız beni çok mutlu etmiş olursunuz. Ee, şöyle ben sizi inanın ki çok seviyorum. Ee, ve arkadaşlar size bana böyle biraz saygı gösterirseniz, bana iyi davranırsanız, yani kötü yorum gelmezse bu iş olur diyorum. Ve çoğu şu an herkese bakıyorum. Çok kişinin var. Bir de zombi setim vardı ama gitti be. Kötü oldu. Ya zombi setim mahvolması. Ve bu arada arkadaşlar elfler çok şey sonra geliyor. İşte aa elf gelecek diye hemen e, dersten önce girenlere söylüyorum, hemen girmeyin. En az o girdiğinizden sonra yedi gün ekleyin. Evet. Şu an böyle biraz yorumları da kapatmaya çalışıyorum. Eğer kötü bir şey varsa yorumlarda. Ee, yeni güncelleme, yeni yer gelmiş. Hmm, şöyle set değiştireceğim. Arkadaşlar bakın bende bir tek bu setler var. Bayağı set olsun. Ana bir dakika. Ne?
Sil. Bir dakika, ben dört ne ara yaptım? Şimdi anlamadığım bir şey var. Allah'ım tövbe tövbe, ben korkuyorum. Yanlış bir şey silmeyeyim de. Çünkü bu göz ayarlarını ben çok seviyorum, bakın. Ha, bu arada arkadaşlar bende bu saç yok. Başka ne saç olabilir? Mesela bu, bu olabilir. Bu da olabilir. Bu da olabilir. Çoğu şey bunun olur. Bu da çok güzel olur. Yani bu, bunu ben çok az kullanıyordum. Hiç kullanmadım. Bu, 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 bu olmaz. Bu da olur. Bu da olur. Yani çoğu şey olur kısacası. Neyse arkadaşlar, kanalıma bir dakika. Bir dakika yazalım hemen. Şimdi bir de istek attım. Bakalım kabul edelim. Ama gitti bir insan. Of, kabul edeyim. Aa, kabul ettim mi? Bu arada bilmiyorum, belki liste, liste. Dur şu, şu kızı soracağım. Baran online. Bakalım. Biraz şey yapacağız. Kanalıma abone ol lütfen diyeceğiz. Ay Delam ne ya? Şey, benim kanalım var da. Ay benim doğum günümle alaka. Maşallah. Abi bir tek ben almışım galiba. Hmm, kanalıma abone olmayan var mı?
Şimdi ben de bir saç bakayım, hangi saçı koyabilirim diye. Şimdi bir tane saç koyacağım. Şu anda biraz da <laughs> şeyde oturuyorum, kaloriferde ısınayım diye. Allah'ım reklam çıkmasın. Püh, reklam çıktı Allah'ım. Allah'ım tövbe tövbe ya. Burada reklam için o, ay, arkadaşlık listeyi de atalım da. Kanalıma abone olmayan var mı diyeceğim hemen. Lenam burada. Yazdım hemen. Şöyle biraz saçma video. Abone Evet. Kalk, unutmuş beni. Benim kimse sevmiyormuş. Ya video çekiyorum desem herkes koşa koşa gelir.
Şimdi birilerinden biraz daha bir şey isteyeceğim. Ee, şu an gidiyorum. <laughs> Ee, biraz şey arkadaşlar, bu çünkü bayağı kişi azaldığından dolayı böyle biraz nasıl desem böyle kanalıma abone olsun diye. Bu arada sesim biraz değişik gelebilir çünkü diş teli takıyorum. Hiç sevmediğim bir şey. Çok acıydı. Şu an dişlerim ters döndü. iki yüz yirmi beş ne yani? Sinirimi bozdu. Şimdi herkese bu savunuyor. Emre olmaz. Kız bulmam lazım. Kız neredesin? Allah'ım benden küçük olsun ama bunlar benden büyük. Mesela desem merhaba benimler benim kanalıma abone olur musun? Yürü git der yani. Burada da büyük varmış hep meğerse. Dur şuna bir istek atalım. Şey benim kanalım var. Allah'ım doğum günüm ne ya? Cemot. Allah'ım. Koşa koşa geldi. Nerede? Allah'ım. Ecem neredesin? Ecem kaçma Ecem. Ecem niye kaçsın ki? Ne? Hmm. Ama arkadaşlar bir like de atarsınız değil mi? Allah'ım başlayacağım ama ya. Allah'ım tövbe tövbe.
<laughs> Aman ya, yerim ben seni. Ya. Görüşürüz, kanalıma abone olun. Like atın lütfen. Sizleri çok seviyorum. Kendinize iyi bakın.